Merhaba Aslan, ne haber? Nasıl gidiyor aslanım? 2025'e okumalarını yapmıştık zaten ama öğrenmek istiyorum. Nasıl gidiyor? Evet. Şimdi bugün ilişki kartlarımızı kullanacağız. Neden bugün ilişki kartlarımızı kullanacağız? Zaten genel okumamızı yapmıştık ama birkaç burç için o kadar çok soru geldi ki ne mutlu bana. Benimle dertleşiyorsunuz. Hem YouTube'dan sizlerin de görebileceği yorumlar geldi. Hem Instagram'dan özelden de yorumlar geldi. Şimdi hepinizin tabii ki problemleri var ama ilişkiden çok soru geldiği için böyle bir bonus, bir ekstra ilişki kartı okuması yapmak istedim. Bu arada unutmayın, özel okuma istekleri de var. Ne mutlu bana, teşekkür ederim. Ama biliyorsunuz şu an ben birebir okumalar yapmıyorum. Sadece buradan yapıyorum okumalarımı. Onun için de size ücret talep ederek ulaşmak isteyenler olursa onlar biz değiliz. Lütfen, onlar bizim taklitlerimiz. Biz ücret talep etmiyoruz. Kesinlikle Spirit yolunda biz bir yolculuğumuzu yapıyoruz gönül gönüle. Onlar biz değiliz. Bu bir. İkincisi, Instagram'dan, YouTube'dan ne olur yakalayın beni. Tamam mı? Ve yorumları yazın. Nerelerden yazıyorsunuz bana? Türkiye'nin her yerinden görüyorum, yazılıyoruz ve dertleşiyoruz. Ama biliyor musunuz, Türkiye'nin dışından da çok bizi dinleyen, izleyenlerimiz var. Çok sevinçliyim. Oralardan da güzel bana yazılar geliyor, dertleşiyorsunuz, bazen gülüşüyoruz. Bana yazın, nerelerden izliyorsunuz? Nerelerden benimle dertleşiyorsunuz, konuşuyorsunuz? Yorumlara yazın, olur mu? Sonra bakalım hangi aslanı okuyacağız bugün? Onu da yazın. Nasıl gidiyor ilişki? Şu anda biliyorum ilişkisi olanlar pek bir hareket yok diyebilirsiniz ya da hiçbir şey yok diyebilirsiniz. Ama Haziran'dan sonra böyle olmayacak aslan. <laughs> Onu bil. <laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi enerjinizi toplayın, sorularınızı, bilmek istediklerinizi kafanızda toparlayın. Enerjinizi bana gönderin. Sizin benim enerjimle birlikte meleklerimle spirit yoluna çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Bakalım sizler ne yaşıyorsunuz acaba? Evet. Bakalım en yakın geçmişinize bakıyorum. Ya evlisiniz ya uzun süreli bir ilişkinin içindesiniz. Ya da bir ilişkiye girdiniz çok kısa bir zamanda ama çok böyle hararetli, böyle ileriye dönük çok çabuk planlar yaptığınız biri mi var hayatınızda? Eğer evli değilseniz. Sanki böyle biri varmış da böyle çabuk çabuk onunla hayata girişim yapmak istiyorsunuz. Hayatı birlikte her anlamda hayatınızın içinde olsun istiyorsunuz. Ya da karşınızdaki kişi, yani partneriniz sizi öyle istiyor. Bir an önce böyle ne bileyim işte ilişkinin bir sonraki adımına, bir sonraki işte yüzük takalım, sözlenelim. Eğer evli değilseniz, evliyseniz de ilişkinizde şu anda geçmişte yaşadığınız stresin biraz daha geride bırakıyor gibisiniz. Biraz daha iyi ilişkinizde ama tam istediğiniz boyutta değil. Çünkü hala maddi konuda, kariyer konusunda sanırım problem yaşadığınızdan dolayı ilişkinizi de etkiliyor doğal olarak. Şimdi burada birkaç değişik konu var. Sanırım birden fazla aslanı yakaladığım için. Hemen kartın anlamını söylüyorum size. Burada biriyle birliktesiniz ama başka birini beğeniyorsunuz. Net. Net. İki kişi arasında mı gidip geliyorsunuz acaba? Yani emin değilsiniz. Sanki seçtiğiniz partnerin bu iki kişinin arasında birini siz çok istiyorsunuz, hayatınızda olsun istiyorsunuz. Birinde de karşı taraf o kadar sizi seviyor, sayıyor ve her zaman yanınızda ki onu kaybetmek istemiyorsunuz. Aslında o sizi çok seviyor. Anladım. Yani biriyle birliktesiniz ilk karta dönersem ama bir başkasından da hoşlanıyorsunuz. Birini siz bırakmak istemiyorsunuz. Birinde de karşınızdaki sizi bırakmak istemiyor. Yani iki kişi arasında gidip geliyorsunuz. Ruhen ve beynen. Düşünce olarak da, duygu olarak da.
Çünkü siz diyorsunuz ki evet ben sevilmeyi hak eden biriyim ama burada oku da tutup böyle ok atıyorsunuz ya, hala emin değilsiniz bu iki kişi arasında hangisini hedef belirleyip hangisini seçsem de sevgimi ona doğru böyle okla atıp tamam işte bu desem. Ben buradan bunu anlıyorum. Emin değilsiniz. İki kişi arasında gidip geliyorsunuz. Bakın kadın erkek diye demiyorum biliyorsunuz. Şu anda sevgi diyorum ben. Kadın erkek şu bu demiyorum. Sevgi. Sevginin cinsiyeti olmaz. Sevgiden bahsediyoruz. Evet. Sizde de bir inanmama, güvenmeme problemi var. Ama bakın bu farklı bir inanmama, güvenmeme. Yani arada bir problem olduğundan dolayı değil. Seçeceğiniz kişinin doğru olup olmadığı konusunda kendinize inanıp ya da inanmama ve güvenmeme yaşıyorsunuz açıkçası. Bu karşınızdaki iki kişi arasında olan bir problem değil bu. Bu direkt kendinizle alakalı. Yani hangisini seçeceğim? Bu iki kişi arasında seçtiğim partnerim artık olarak belirlediğim kişi acaba gerçekten inanabileceğim, güvenebileceğim kişi mi diye çok düşündüğünüz için sanırım seçim yapamıyorsunuz. Seçim konusu kelimesi beni çok aslında mutlu etmiyor. Çünkü tabii ki birden fazla kişiden hoşlanabilirsiniz. Ama birden fazla kişiyi sevme, bilemedim. En azından bana göre olmaz. Çünkü sevgi kolay tüketilen bir şey olmamalı. Birden fazla kişiden hoşlanabilirsiniz. Aşık da olabilirsiniz. Ama sevgi farklı bir şey. Onun için ona özellikle bir dikkat edin derim. Şurada okuduğum ilk bölüm, ilk hikayenin ilk bölümünü söylüyorum. Evet. Hatta biriyle o kadar ileri gitmek istiyorsunuz ki ilk açtığım karta göre yorumlayacağım bunu. Hani evlenelim, çoluk çocuk yapalım. Eğer çoluğunuz çocuğunuz yoksa zaten böyle planlar yapıyorsunuz. Eğer evliyseniz çocuk bekliyorsunuz. Böyle bir ailemizi büyütelim artık diyorsunuz. Ya da çocuğunuz varsa bile ikinci, üçüncü gelecek demektir. Yani aileyi büyütmek, ilişkiyi büyütmek, ilişkiyi daha ileriye götürmek. Çocuk yoksa çocuk sahibi olmak, varsa bir çocuk daha sahibi olacaksınız gibi. Ama bu bir aslan. İkinci aslan da dediğim gibi iki kişi arasında seçim yapamayan bir başka aslandan da bahsediyorum burada. Yani iki değişik aslandan bahsediyorum.
O kadar kararsızsınız ki yani diyorsunuz ki bu hedef aldığım kişi, seçeceğim kişi yani gerçekten neden bu kadar güvenemiyorsunuz? Zaten bu kadar güvenemiyorsanız aslan demek ki o güveni alamamışsanız bence o güvenemediğiniz kişi hangisiyse, kimse onu seçmeyin zaten. Bakın yani anlamlar onu gösteriyor. Belki çok istiyorsunuz ama güvenemiyorsunuz. Zaten güvenemediğiniz kişiyle ileriye gitmemeniz gerekir yani. Normali öyle olmalı değil mi? Yani ciddi ilişki düşünüyorsanız, güvenemiyorsanız demek ki o bir yere gitmeyecek demektir. Eğer çocuk bekliyorsanız dediğim gibi ilk çocuğunuzu ya da ikinci, üçüncü çocuğunuzu acaba yapabilir miyiz? Hani ekonomik kriz var, ne bileyim yaşadığımız yer uygun değil, ne bileyim ailemizle yaşıyoruz. Daha büyük bir eve belki çıkmamız gerekecek ya da ailemizi bırakıp kendi başımıza yaşamamız gerekecek gibi düşüncelerinizi duyar gibiyim. Ama yapmanız gereken neyse aileyi büyütmek adına yapmalısınız. Çünkü burada sevginiz için adım atın, evet diyor, korumadasınız diyor. Yani yapın diyor, korumadasınız. Bir kapı açılacak, bir yol, bir açılma yaşayacaksınız bu konuda. Yani şu an sıkışık bile görünse bazı şeyler. Bakın Mayıs'tan sonra hep ne diyorum size? Nisan, Mayıs, Nisan, Mayıs. Mayıs'tan sonra artık Mayıs'ta zaten belli olmuş olacak. Nisan'ın sonu, ortasından sonra her şey o bilinecek. Mayıs'ta başlayacaksınız bebek adımlarıyla. Artık Haziran'da da yaşıyor olacaksınız birçok şeyi. Yürek yüreğe konuşma yapın diyor. Yani yürek yüreğe ne demek? Gerçekten doğrular neyse sizi ürküten, sizin böyle güvenemediğiniz, çekindiğiniz, inanıp güvenemediğiniz kişi kimse onu al diyor. Karşılıklı neden güvenemiyorsun? Ne seni tutuyor bu kişiyi seçmende? Neden iki kişi arasında gidip geliyorsun? Neden biri çok istediğin kişiye güvenemiyorsun? Onu al karşına konuş diyor. Bak bakalım söylediğin şeylerde tepkisi nasıl olacak? Gerçekten senin sorduğun sorulara yürekten, buradaki gibi yürekten cevap verecek mi? Kaçamak cevaplar mı verecek? Zaten kaçamak bir oyunu kaçamak oynuyorsa, kaçamak cevapları varsa ya da yuvarlak böyle genel kelimelerle cevap veriyorsa size, yani bilin ki o sizin hissettiğiniz gibi hissetmiyor demektir. Yani kesinlikle. Hadi bakalım biraz sağlama yapalım.
Şu güvenme ve inanma kartı, yani güvenmiyorsunuz, inanmıyorsunuz. Bakın bu tam tersi de olabilir. İki kişiyle gerçekten görüşüyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi, yani partner olarak gördüğünüz kişi ya da kişiler size onlardan biri güvenmiyor, inanmıyor olabilir. Siz belki o kişiyi istiyorsunuz ama o istediğiniz kişi size inanmıyor, güvenmiyor olabilir. Eğer konuşmayı yapmak isteyen o olacaksa partneriniz, eğer siz ona yuvarlak cevaplar, böyle tam istediği cevapları değil de, duymak istediği cevaplar değil de sizin söylemek istediğiniz şeyleri böyle üstü kapalı olarak söyleyecekseniz zaten o da sizden istediği yakınlığı, dürüstlüğü alamazsa sanırım o da farklı bir yöne gidecek artık. Eğer size yapılıyorsa bu ya da siz yapıyorsanız, her iki şekilde de sizi ilgilendiriyor. Sonuçta sizin ilişkiniz. Evet, arkadaşlarınız, eğer ortak arkadaşlarınız varsa ortak arkadaşlarınızdan sizlerle ilgili belki partnerleriniz bilgi almaya çalışıyor. Daha nasıl sizi detaylı tanıyabilir? Mahallenizden, ne bileyim, eğer ailenizle görüşüyorsa ailenizden nasıl biri olduğunuz, nasıl davrandığınız, işte en son ilişkinizde nasıldınız gibi. Ya da tam tersi siz bilgi almaya çalışıyorsunuz. Onun geçmişiyle, onun şu andaki çalıştığı yerle, arkadaşlarıyla, kardeşleriyle, ailesiyle, oturduğu mahallesi, bakkalı, belki de siz araştırıyorsunuz. Tamam. Bu arada evli olanlar için zaten en başta söylemiştim, aileniz büyüyecek. Şu anda o yaşadığınız sıkıntıları yavaş yavaş atlatıyor gibisiniz. Tam istediğiniz gibi değil, daha zamanı değil çünkü. Ama ilişkiniz normal boyutta gidiyor. Arada bir dalgalanmalar olsa bile. Ama aileniz büyüyecek. Dediğim gibi çocuk sahibi değilsiniz, çocuk sahibi olacaksınız. Çocuğunuz varsa biraz daha aile büyüyüp bir çocuk sahibi daha olacaksınız. Normal aynı kişiyle gidiyor görünüyor şu anda. Ama bir de ikinci aslanı yakaladım ki iki partner arasında güven ve inanç problemi yaşayan aslan. Bir destede iki aslanı okuyorum. Güzel. Partnerlerden birinde gerçekten gördüğünüz şey, evet, bu kişiyle gerçekten aile olabilirim. Ama yine söylüyorum, partnerlerden öteki ni daha bir böyle, daha onunla böyle şakalaşıyorsun, daha böyle romantiksin, daha böyle birbirinizi daha böyle kucaklıyorsunuz, daha yakınsınız. Sanki siz onu daha çok istiyor gibisiniz. Çocuklar gibisiniz yani ikiniz bir araya geldiğinizde.
Peki destek alalım. Nerede? Heh. Destek alalım. Bu arada ben burada ayrılık görmüyorum. İki değişik aslan görüyorum bu destede ve okuyorum. Ayrılık görmüyorum bu arada. En azından enerjisini yakaladığım iki aslan kimse onlarınkini okuyorum ve ayrılık görmüyorum. Aradığınız şey neyse bulacaksınız. Kartı çıktı. Ara ve bul kartı. Yani dedim ya işte siz mi araştırıyorsunuz ailesini, arkadaşlarını, çevresini, işte kardeşlerini, iş yerini ya da ne bileyim öğrenciyseniz, üniversiteliyseniz, üniversitede işte durumu nedir, arkadaşları, öğrenciler. Yani bir şekilde bakkalı, çakkalı işte aynı mahalledeyseniz siz mi araştırıyorsunuz o kişiyi ya da tam tersi o partnerlerden birisi mi araştırıyor sizi? Kim araştırıyorsa araştırdığı şeyi bulacak. Yani bir karara varılacak. Ben bunu anladım. Peki bir kart daha açalım mı? Get some rest diyor. Yani yorgunsun diyor. Düşünerek kendini hırpalıyorsun. Biraz dinlen diyor. Sakin ol ve dinlen. Yani bir şeyler zaten çıkacaksa ortaya küçücük donelerle bile olsa bir karara varacaksın. Sakin. Neden sakin? Çünkü yanlış yapmaktan korkuyorsun. Burada çıktı. Hangisini seçsem acaba? Bu seçimimle doğru mu? Doğru kişiyi mi seçeceğim? Dedim ya iki kişi arasında gidip geliyorsun diye. Bu seçtiğin, oku attığın ve yani hedefi bulup okunu attığın kişi, yani seçtiğin kişi oluyor. Doğru mu acaba bu kişi? Bununla aile olabilir miyim dediğin kişi, dediğim gibi arıyorsun ve buluyorsun cevabını, o kişi mi değil mi? Ve diyor ki sakin ol artık. Artık sakin ol, bir dinlen, bir yani zihnin çok kalabalık, bir dinlen ve doğru karar ver. Yani kalabalık düşüncelerin üstünde doğru karar veremeyebilirsin. Hata yapıp dönemeyeceğin şeyleri yapma, bir dinlen, bir geri dur, bir adım at, bir geri adım at ve dinlen diyor. Tamam, güzel, bence güzel. Bence çok güzel. Buradan bir kart seçelim bu desteden. Hoppa. Ben diyor kişilerde her zaman iyilik ve güzellik arıyorum. Çok güzel aslanım. İyilik ve güzellik. Yani iyi olsun, güzel olsun. Güzel derken yani tabii ki fiziki güzellik de arıyor olabilirsiniz de.
Şöyle yani ruh güzelliği ve iyi olması benim için en önemlisi. Yani işte yanınızdaki kişi hep böyle etrafa iyi bakan, iyi konuşan, ne bileyim bir restorana, bir kafeye bile gitseniz oradaki çalışana iyi konuşan, iyi davranan. Bunlar olursa zaten o kişi kendini güzelleştirmiş oluyor her anlamda. Siz daha çok böyle birini seçmelisiniz. Aslan zaten böyle birini sever. Onun için sanırım kartınız da doğru çıktı. Bu şekilde bir kişilik olması gerekiyor sizin hayatınızda. Bu sizin için bir anahtar olsun. Seçim yapamadığınız kişilerin hangisinde var bu özellik çok? İşte ona biraz daha odaklansanız sanırım daha iyi olacak. Spirit yolunun kartlarından seçelim bir de. Bir de oradan seçelim bakalım. Hoppa. Evet. Bir de bu desteden bir kart seçelim. Biliyorsunuz gözüm kapalı seçiyorum ben. Onun için çıkan kart bana da sürpriz oluyor. Neymiş? Patience. Tamam, güzel. Sabır diyor. Biraz önce demedim mi size? Sakin, sakin dedim değil mi? Bu karttan önce dedim. Nasıl sağlama? Harika değil mi? <laughs> Sakin olun. Kalabalık düşüncelerle dediğim gibi yani büyük bir hata yapabilirsiniz. Onun için sakince ne diyor? Sabırla baktığım zaman zaten diyor evren bana doğruyu gösterecek. Ben de doğru karar olduğunu anlayacağım diyorsunuz. Nasıl anlayacaksınız aslanım benim? Yani iyi olması, iyi bir insan, insanlara iyi bakması, iyi, doğru ve iyilik içeren kelimeler kullanması, iyi ve doğruluk içinde olan hareketler yapması. Bu şekilde anlayacaksınız. Sizin seçeceğiniz, bekar aslanlar için söylüyorum, seçeceğiniz kişinin karakterinin böyle biri olması lazım. Kesinlikle. Evet, sabır. Çok güzel. Sabır. Acele karar vermeyin. Sakin. Evet, bakalım rakamlar ve semboller de var zaten. Bakalım orada ne çıkacak. Hadi biraz da bu desteği karıştıralım birlikte. Evet, aslanıma ne çıktı? Oba, bakalım birlikte. Oo, güzel. Seçeceğiniz kişi Kral ya da kraliçe fark etmiyor. O şekilde sizi yüceltecek. Yani siz onun kralı ya da kraliçesi olacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Yani ne güzel. Siz onun kralı ya da kraliçesi olacaksınız. O kadar sizi böyle kafasının üstünde taşıyacak. Ya da sizin bu iki kişi arasında seçeceğiniz kişi kim olacaksa siz ona kral ya da kraliçe gibi davranacaksınız. Onu öyle hissettireceksiniz. Ay çok güzel çıktı aslanım. Harika çıktı. Çok pozitif, olumlu bir desteydi bu. Hem evli aslanımız çıktı, hem iki kişi arasında kalmayın ne olur. Sevgi değil bu, daha çok aşk ve beğenme. Ama doğru seçimi yapacaksınız. En azından sonunu güzel bağladık. Haberim olsun. Nasıl gidiyor? Yazın aşağı, olur mu? Takip etmeyi, abone olmayı da unutmayın. Ama bana yazın. Bir de nereden, hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsunuz videoları, onları da yazın, olur mu? Bu çok güzel bir deste oldu bu arada. Ben çok sevdim. Seni seviyorum Aslan. Görüşmek üzere. Hoşça kal.